Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de Minecraft ama bölüm değil. Eski dünyamı buldum, ben bunu hep oynadım. Sıkışıp kalmış ki. Ben bu buraya şey yapıp geliyorum. Bunlar burası nere? Ben burayı anlamadım. Ben bu, bu ne ya? Bu ne? Ben anlamadım. Bakalım şöyle. Dur ben buraya halledip geliyorum. Ve kurtulduk. Şöyle bir yakın zaten şey olmuş. Evet bak buraları hatırladım. Be küçükken oynamıştım ya. Ben de dört tane falan vardı. Üç tane ende incesi vardı. Geceleri, geceleri kalkardık. Öldürürdük endermenleri, alırdık. Nasıl yapar? Demir nerede? E demir yok. Ha, buraya koymuş. Eğer yapsak ne yapabilir? Bize hayvan gibi. Ama benim madende ne işim var? Madende değilim ben. Son. Ne yapacak? Um. Şimdi daha demin de şuradaydım. Kendimi şurada gördüm, neredeydi? Bakayım. Şurada, şurada bir yerdeydim. Bak buralarda bir yerdeyim. Gel aga. Kırtıklit. Kırt. Anlamadım. Bir yerde çıktım. Öyle bir şey de hatırlamıyorum. Aga ben kaçayım. Şimdi kalkan yapmam var mı benim odum falan varmış. Şimdi kalkan yap. Aga kapı. Hah tamam. Yanlış yere koyduk. Bu arada like atmayı unutmayın. Bu kadar yani emek harcayıp buldum.
Ben bunun için çok verdim yani. Zar zor buldum. Aga olmuyor. Olmuyor. Bak aslında şöyle de olmuş. Şöyle de koyabiliriz, sonra kırabiliriz. Mantıklı bence. Şimdi orayı kırar. Şimdi bunu kır. Aga o da kırık. Ha? Ne oldu? Bak sandığa bak. Bu sandıkta tekne falan var. Aa, çok değişik ya. Bayağıdır gelin şey şimdi diyorum ya. Şimdi kalkan yapalım. Artık kalkan da yaptık. Şöyle koyalım. Bakın bakın ne güzel. Aa, çok şey oldu ya. Aa, bu arada benim önce, önceden bir hesabım vardı. Onun adı da Ozipro'ydu. Biliyorsunuz ki ondan belki biliyorsunuzdur. Ben ondan shorts çekiyordum. altmış bir mine abonem vardı. Sonra o hesap gitti. Canlı yayın açmıştım. Yüzümü gösterdiğim için gitti. O yüzden şimdi öyle bir şey yapmayacağım da canlı yayın falan burada. Şu an ne yap? Aa! <laughs> Ama ne yapılıyor? Keman ya keman şey. Yemeğimiz de yok. Aa varmış. E ne yapamıyorum bunu yiyeyim. Zorundayım. Bize bir şey arardık. Çıkardık buradan. Giderdik ava. Abim de giderdi. Böyle çıkardı gider tekneye binerdi. Aha ağ vardı bir. Hep oltamız vardı. Evet bizim oltamız da vardı. Abim gidiyor tutuyordu. Ne? Aa, aslında yapması kolaymış.
Gider. Nereye koyalım? Şuraya koyalım. Ah neyse. Uyuyalım. Bence güzel. El bence dünya. Yani çok güzel şeyler yap. Ah. Hep sabah uyandım dedim ki. Oh ne güzel. Ha, var mı bunda? Oh! Dört tane biftek var. Dört tane biftek var. Oh! Dur bu ara şunu bunu göstereceğim. Dört tane biftekten sonra. Ben hiç hatırlamıyorum. Bifteğin olduğunu. Sadece şey olduğunu biliyorum. Yani kömür. Daha da başka bir şey bilmiyorum. Meğersem şey de varmış. Aga zehirlen. Tamam. Ben bifteğin olduğunu bilmiyordum. Bırak şimdi şöyle. Ya hani çok fazla. Hmm. Tamam. Açlık kaç tane? yirmi altı. Eskiden hep her gün her gün girerdik buna be. Aslında biz ilk başta böyle geriden başlamıştık. Şey yapmıştık. Geldim ben dedim ki ben güzel bir yer buldum dedim. Mantar ağacının üstüne yaptık bu arada. Durun bir. Ve başlayalım. Burada kaç. Vurma. Dur. Halletmem. Vurma bana mi? Vurma bana. Hayır. Oh. Korktum. Vallahi korktum ya. Peki. Bu arada bifteği herhalde abim koydu. Bilmiyorum ya. Belki ben de koymuş olabilirim, hatırlamıyorum. En son şeyi gösterecektim. Mantar ağacın üstünde oldu. Oldu. Aa! Aa bak. Bunlar mantar ağacının şeyleri. Anlaşılıyor zaten. Bak gidiyor. Ölürüm Türkiye. Ölürüm.
Irmağın akışına ölür Türkiye. Ölürüm Türkiye'm. Aga ben o ara çok stres oldum. Aa, ben hep buraları hatırlıyorum. Ben hep buraya git. Ha, ben maden yapıyordum. Ben hep maden demiştim ben abime. Ben maden iniyorum. Ondan o yüzden orada olmuşum. Bir yanlış yanlış kalmışım o yüzden. Ve bence güzel bir dünyada kaldım artık. Bence eski dünya. Çok güzel. Özledim. Bunu ben yaz tatilinde açmıştım. Yaz, yaz tatilinde özledim ya. Ama yetişiyorum. Bu arada var ya ben başlar baş akşamlar şeyleri keserdim. En, endermenleri. Bu arada videomuz bu kadardı. Bye.